Doğduğumuz anda gökyüzünde ayın bulunduğu burç, duygularımızı nasıl deneyimlediğimizi, yaşama ve çevremize nasıl tepki verdiğimizi, kendimizi nasıl mutlu hissettiğimizi anlatır. Ayı Akrep burcunda doğan kişiler su elementinin sabit niteliklerini hissederler. Onların annesiyle yoğun bir ilişki kurmaya, zaman zaman onunla çatışmaya, hatta onu kışkırtmaya ihtiyaçları olabilir. Ayı Akrep burcunda olan kişiler zorlayıcı ama aynı zamanda yok edici de olabilir. Güç sahibi olmak onlar için çok önemlidir. Tabu olan her şey ve gizli şeyler onları cezbeder. Sık sık duygusal iniş çıkışlar olabilir. Kendilerini bazen depresif ve melankolik hissedebilirler. Kıskanç, affetmekte zorlanan, intikamcı ve güce takıntılı bir yapıları olabilir. Bunun yanı sıra gizli şeyleri hemen keşfeden, çok zeki, sezgileri çok güçlü bir yanları da vardır. Anne imajları da genellikle güçlü, büyüleyici veya zor bir annedir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz